Merhaba arkadaşlar, Hacettepeli Hoca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hacettepeli Hoca kanalında bulunan videoların P D F dosyalarını nasıl indireceğimizi öğreneceğiz. Çünkü bununla ilgili yorumlar geliyor. Onunla ilgili bir size bilgilendirme yapmak istedim. Hemen çok kısa bir video zaten, bakalım. Şimdi video ile anlatmak istedim. Bu benim bir tane videom. Ekoloji M E P kazanı testi üçmüş mesela. Başlıyorum. O videoya geldiğimde bakın şu hemen alt tarafta lütfen bu bilgi kutusunu genişletin diye bir bölüm var gördüğünüz gibi. Daha fazla bilgi edin diyorum. Aşağı doğru iniyorum. Orası çünkü genişledi. İndiğimde videoda yer alan slaytı indirmek için diye bir bölüm var. Oraya bastığımda direkt ilgili videonun slaytını P D F olarak ulaşabileceğim Drive, Google Drive dosyası açılıyor. Yine gördüğünüz gibi buradan indir bölümüne bastığınızda da slaytı indirmeye başlıyor. Böylelikle bilgisayarınızda bunu okuyabilir, çıktısını alabilir ve eğer öğretmenseniz öğrencilerinize dağıtabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.